Merhabalar, bu videoda sizlere bu sene Oscar'a aday olmuş olan e, kadın oyunculardan, erkek oyunculardan, en iyi yardımcı kadın oyunculardan ve en iyi yardımcı erkek oyuncu adaylarından bahsedeceğim. Eğer en iyi film adaylarına dair görüşlerimi merak ediyorsanız veya filmlerin konularının ne olduğunu merak ediyorsanız bir önceki Oscar videosuna göz atabilirsiniz diyorum. Bu videoda daha çok aday olan oyuncuların canlandırdığı karakterlerden bahsedeceğim sizlere ve en sonda da bir tahmin yapacağım. İlk önce en iyi erkek oyuncu dalındaki adaylara bakalım. Casey Affleck, Manchester by the Sea, Andrew Garfield, Hacksaw Ridge, Ryan Gosling, La La Land, Viggo Mortensen, Captain Fantastic, Denzel Washington, Fences. İlk adayımız Casey Affleck. Kendisi Manchester by the Sea filminde sevdiklerini kaybetmiş, bu yüzden oldukça içine kapanmış, birazcık soğuk, başka insanlarla çok fazla iletişime geçmeyi tercih etmeyen, biraz daha böyle izole yaşamayı tercih eden bir adamı canlandırıyor. Ve gerçekten çok etkileyici bir oyunculuğu var. Film boyunca zaten onun oyunculuğu böyle parlıyor diyebilirim. Fakat Casey Affleck'in bu roldeki başarısının sebebi gerçek karakterinden dolayı mı? Çünkü ailecek biraz böyle soğuk adam rollerinde başarılı olabiliyorlar. Çünkü gerçekten öyle oldukları için mi? Yoksa iyi bir oyuncu olduğu için mi emin değilim. Ama filmde gerçekten oyunculuğu beni oldukça etkiledi. İkinci adayımız Andrew Garfield. Kendisinin canlandırdığı karakteri aslında biraz iki yönlü düşünebiliriz. Çünkü filmin bir kısmında aslında aşık bir adamı canlandırırken diğer kısmında da dindar bir askeri canlandırıyor. Ve bu iki kısımdaki görüşlerim tamamen farklı. Kendisini asker rolünde oldukça başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Yani beni en azından e, dindar ve bu sebepten dolayı da inançları doğrultusunda savaşmayı reddeden, birazcık daha böyle iyi niyetli, naif bir e, asker rolüne ikna etmeyi başardı. Fakat aşık olduğunu gösterdiği sahnelerde de çok yapmacık geldi açıkçası. E, çünkü hali, tavrı, bakışları, kadına karşı olan o tavrı, yani romantik gibi gösterilmeye çalışılan tavır bana çok creepy geldi. <laughs> Diğer bir adayımız da Ryan Gosling. La La Land'i zaten ne kadar çok sevdiğimi artık defalarca kere söyledim. Fakat bu filmde sevmediğim tek detayın Ryan Gosling olduğunu da söylemiştim. Kendisinin filmde kötü bir oyunculuğu olmadığını fakat iyi bir oyunculuğu olmadığını da söylemiştim. Çünkü bu filmde çok etkisiz kaldığını düşünüyorum. Evet, kendisi sırf bu film için piyano çalmayı öğrenmiş üç ayda ve filmdeki bütün piyano sahnelerinde gerçekten kendisi çalıyormuş ama dans etmek veya bir enstrüman çalmayı öğrenmek zaten ortalama bir oyuncunun yapabileceği şeyler diye düşünüyorum ben. Yapması gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Ryan Gosling'i ne zaman izlesem sanki hep aynı adamı izliyormuşum gibi hissediyorum. Belki de bu yüzden çok benzer karakterleri canlandırıyor diye düşünebiliriz. O yüzden beni oyunculuk anlamında etkileyen birisi değil.
Aday olmasına en çok sevindiğim isimlerden biri Viggo Mortensen oldu. Zaten Captain Fantastic filmini çok beğendiğimi söylemiştim sizlere ve bu filmdeki oyunculuğu da bence oldukça başarılıydı. Filmde çocuklarına tek başına bakmaya çalışan ve e, sistemle sürekli kavga içerisinde olduğu için yer yer öfkeli ama yer yer de duygusal olabilen bir baba rolünü canlandırıyor. Ve zaten filmin en güzel yanlarından bir tanesi hem bu baba karakterin hem çocukların hem de birbirleriyle ilişkilerinin çok doğal gözüküyor olmasıydı. Bu da zaten e, Viggo Mortensen'ın başarılı bir oyuncu olduğunun bence bir göstergesi. Son adayımız Denzel Washington. Fences filminin zaten bir tiyatrodan uyarlama olduğunu söylemiştim. O yüzden kendisinin canlandırdığı karakterin upuzun tiratlarıyla karşılaşıyoruz film boyunca. Ve zaten Denzel Washington'ın oyunculuğunu burada konuşacak değilim. E, canlandırdığı karakter de her zamanki gibi oldukça başarılı. Birazcık böyle hayallerini gerçekleştiremediği için e, hem de ırksal ve sınıfsal ayrımcılığa maruz kaldığı için öfkeli ve öfkesinden dolayı da zaman zaman itici bulunabilecek bir karakteri canlandırıyor ve bu rolde de oldukça başarılı. Gelelim tahminlere. Bu adaylar arasından benim için iki isim aslında öne çıkıyor. Bir tanesi Casey Affleck, diğeri ise Viggo Mortensen. İkisinin de oyunculuğunu ben izlerken oldukça beğendim. Fakat gönlümden geçen açıkçası Casey Affleck ki ödülü alacak isim de çok büyük bir ihtimalle Casey Affleck olacak. Geçiyoruz en iyi kadın oyunculara. Kadın oyuncu adayları şu şekilde: Isabelle Huppert, Elle, Ruth Negga, Loving, Natalie Portman, Jackie, Emma Stone, La La Land, Meryl Streep, Florence Foster Jenkins. Bu seneki kadın oyuncu adaylarının her birinin birbirinden başarılı olduğunu düşünüyorum. Elbette ki bir iki isim birazcık daha öne çıkıyor ama gerçekten her biri canlandırdığı karakterlerde çok iyiydi. Bahsedeceğim ilk aday Isabelle Huppert. Kendisi başına gelen bir sürü trajik olay sebebiyle artık oldukça duyarsızlaşmış, soğuk bir kadını canlandırıyor. Fakat aynı zamanda bu kadın hem işinde çok başarılı hem de oldukça cazibeli bir kadın ve altmış üç yaşında olan Isabelle Huppert o kadar güzel bir performans sergiliyor ki gerçekten filmi izlemek için tek sebep kendisi diyebilirim. Zaten aday olduğu filmin ismi Elle ve Elle Fransızca'da kadınlar için kullanılan kişi zamiri, yani she gibi düşünebilirsiniz. Zaten Türkçe'ye de bu film o kadın olarak çevrilmiş ve hakikaten Isabelle Huppert o kadın yani filmde. Kendisinden başka hiç kimseyi o role yakıştıramadım. Gerçekten çok çok başarılıydı. İkinci adayımız Ruth Negga. Kendisi Loving filminde beyaz bir adamla evlendiği için kendi eyaletinin yasalarına aykırı davrandığı gerekçesiyle mahkemelerle boğuşan, bir yandan çocuklarına bakmaya çalışan, bir yandan kocasını çok seven bir kadın rolünü canlandırıyor. Açıkçası kendisinin diğer kadın oyuncular arasında en sönük isim olduğunu düşünüyorum bu adaylar arasında.
Evet, çok tatlı bir kadın ve e, karakterin zaten ne gerektiriyorsa o gereklilikleri yerine getirmiş birisi film boyunca. Fakat aslında adaylığını ben birazcık bu önceden bahsettiğim e, çok beyaz Oscar muhabbetinden dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani geçen yılki eleştirilerden sonra işte kadın oyuncular arasında da bir siyahi aday koymalıyız endişesiyle sanki aday yapılmış gibi geldi. Ama e, çok etkileyici olmayan ama karakterinin gerekliliklerini de yerine getiren bir oyunculuğu olduğunu düşünüyorum. Bir başka adayımız ve benim de çok sevdiğim bir oyuncu olan Natalie Portman. Kendisi Jackie filminde e, suikaste uğrayan Amerikan Başkanı John F. Kennedy'nin eşi olan Jackie'yi canlandırıyor ve inanılmaz başarılı bu rolde. Natalie Portman'ı bu filmde neden bu kadar başarılı bulduğumu anlamak istiyorsanız gerçek Jacqueline Kennedy'nin konuşmalarına göz atmanızı size tavsiye ederim. Çünkü Jackie filmini ilk izlerken karakterin tavrını birazcık abartılı bulabilirsiniz. Sesini, e, aksanını, duruşunu, tavırlarını birazcık farklı bulabilirsiniz. Ama gerçek Jackie'ye baktığınızda aynısı olduğunu göreceksiniz. O yüzden Natalie Portman'ı çok başarılı buldum. O karakteristik sesi ve aksanı yansıtmanın kolay bir iş olduğunu düşünmüyorum. Yılın en çok konuşulan adaylarından biri şüphesiz ki Emma Stone. La La Land'de çok başarılı bir oyunculuk sergilediğini düşünüyorum. Hayallerinin peşinden koşmaya çalışan genç bir kadın canlandırıyordu ve duygu geçişleri harikaydı. Bakışlarıyla bile duygularını çok güzel bir şekilde yansıtmayı başarmıştı. Zaten La La Land genel hatlarıyla oldukça güzel bir film. Fakat özellikle Emma Stone o Ryan Gosling'in birazcık sönük kalan oyunculuğunun yanında iyice parladığını düşünüyorum ben ve filmi büyük ölçüde Emma Stone'un taşıdığını düşünüyorum. Son adayımız artık Oscar adaylarının kadrolusu olarak görebileceğimiz Meryl Streep. Ya zaten kendisi bir idol bence. O yüzden oyunculuğunu hakkında konuşulacak bir şey bile kaldığını düşünmüyorum. Kendisi bu filmde dünyanın en kötü opera sanatçılarından biri olarak görülen gerçek bir kadın karakteri canlandırıyor. Ve ancak bu kadar güzel bir şekilde kötü şarkı söylenebilirdi diye düşünüyorum. Ya zaten artık Meryl Streep'in hani bir standardı var ve onun altına düşmesi mümkün değil. Hani harika bir oyunculuğu var ve her karakterde bambaşka bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Bu karakterle de öyle. Çok böyle naif, komik ve oldukça sempati beslemeye açık bir karakter canlandırıyor. Ve bu filmi baştan sona izleten tek şey zaten Meryl Streep'in kendisi diye düşünüyorum. Gelelim tahminlere. Açıkçası benim en çok zorlandığım kategorilerden biri diyebilirim. E, Meryl Streep'ten başlamak gerekirse evet kendisi harika ama kendisi her zaman harika. Artık Oscar alacağını düşünmüyorum. Natalie Portman oyunculuğunu da çok başarılı bulduğumu söyledim ve önceden Oscar aldığında da hamileydi. Bu sene de hamile. Belki bu bir totemdir, bilemiyorum. Ama aslında bu ödülü alma şansının yine var olduğunu düşünüyorum bu senede. Aslında iki aday arasında gidip geliyorum. Isabelle Huppert ve Emma Stone. Ben Elle'i izleyene kadar Emma Stone'un almasını istiyordum Oscar'ı. E, çünkü artık hak ettiğini düşünüyorum gerçekten.
Fakat Elle'i izledikten sonra gönlümden birazcık daha fazla geçen isim Isabelle Huppert oldu. Onun da çok hak ettiğini düşünüyorum. İkisinden biri alırsa da üzülmem fakat gönlümden geçen Isabelle Huppert, fakat ödülü alacak kişinin büyük ihtimalle Emma Stone olduğunu düşünüyorum. Şimdi yardımcı erkek oyuncu adaylarına bakalım. Mahershala Ali, Moonlight; Jeff Bridges, Hell or High Water; Lucas Hedges, Manchester by the Sea; Dev Patel, Lion; Michael Shannon, Nocturnal Animals. Bu senenin yardımcı erkek oyuncu kategorisi pek fazla anlamlandıramadığım bir kategori oldu. Çünkü bazı kişilerin neden aday olduğunu, bazı kişilerin ise neden aday olmadığını pek çözemediğim bir liste var karşımızda. İlk adayımız Mahershala Ali. E, açıkçası Moonlight filmindeki en iyi oyuncunun zaten kendisi olduğunu düşünüyorum. Yani oldukça hak edilmiş bir adaylık olarak görüyorum. Kendisi e, biraz böyle yardımsever, iyi niyetli, duygusal ama bu duygusallığını çok fazla göstermek istemeyen bir adamı canlandırıyor. Ve gerçekten rolünün hakkını çok güzel bir şekilde veriyor. İkinci adayımız Jeff Bridges. Zaten Hell or High Water filminin hafif böyle western tadında bir film olduğundan bahsetmiştim. Kendisini canlandırdığı karakter de bu western filmlerinden çok alışık olduğumuz şerif karakteri gibi düşünülebilir. Yani malum hepimizin bildiği işte o Texas'ta olur ya hani şerifler, korucular, onlardan birini canlandırıyor. Hafif sert yapılı ama kendinden emin, birazcık duygusal yönde bulunan bir adamı canlandırıyor. Ee, güzel bir oyunculuğu var fakat ortalama bir oyunculuk. Zaten filmin de öyle olduğunu düşünüyorum. Çok fazla öne çıkan bir oyunculuk olduğunu düşünmüyorum ama başarılı bir oyunculuk olduğunu düşünüyorum. Üçüncü adayımız Lucas Hedges. Manchester by the Sea'deki rolüyle aday oldu. Ee, babasını kaybetmiş bir çocuğu canlandırıyor ve e, bu çocuk elbette ki kendi içindeki duygularla boğuşuyor fakat bunu çok fazla dışarıya yansıtmamaya çalışan bir karakter canlandırıyor. Her ne kadar hani bu genç yaşında aday olması oldukça hoş olsa da çok fazla hani adaylığına anlam verebildiğim bir isim değil. Diğer bir adayımız Lion filminden Dev Patel. Açıkçası o filmin etkileyici havasından çıktığım birkaç an oldu ve bu anlarda hep Dev Patel'in sahnelerinin olduğu anlardı. Çünkü bu film içerisinde oyunculuğunu çok yetersiz ve sönük bulduğumu söylemek zorundayım. O yüzden adaylığına yine çok fazla anlam verebildiğim bir isim değil. Çünkü Lion filminden bence yardımcı erkek oyuncu adaylığını hak eden tek bir isim vardı. O da Dev Patel'in karakterinin çocukluğunu canlandıran kişi Sunny Pawar olması lazım ismi. Ee, onun çok daha fazla hak ettiğini düşünüyorum bu adaylığı. Son adayımız Michael Shannon. E, Nocturnal Animals filmindeki hikayenin içindeki hikayedeki bir polis karakterini canlandırıyor. Ve bu polis karakteri ölmek üzere olduğu için artık böyle bazı şeyleri boş vermiş, aman be fuck off diye böyle ortalıklarda dolaşan bir karakter ve e, oyunculuk anlamında bence çok başarılı. Zaten bu kategoriye anlam verememe sebeplerimden bir tanesi aslında Nocturnal Animals filmi.
Çünkü diğer bir yardımcı erkek oyuncu olan Aaron Taylor Johnson o kadar başarılıydı ki bu filmde ve kesinlikle aday olsaydı alabilecek kapasitede bir oyunculuğu olduğunu düşünüyorum filmde. Hani neden aday değil diye açıkçası çok fazla sorguladım. Tahminlere gelirsek açıkçası ödül almasını istediğim kişi Michael Shannon olacak. Çünkü Nocturnal Animals filminin en azından bu dalda bir ödül almasını çok istiyorum. Fakat ödülü alacağını düşündüğüm kişi Mahershala Ali olacak. E, aslında onun da hak ettiğini düşünüyorum bu ödülü ama dediğim gibi Nocturnal Animals'ın en azından yardımcı erkek oyuncu dalında bir Oscar almasını istiyorum. O yüzden gönlümden geçen isim o. Gelelim bahsedeceğim son kategoriye, yardımcı kadın oyuncu adaylarına hep birlikte göz atalım. Çok yapmacık konuştum ya. Viola Davis, Fences, Naomie Harris, Moonlight, Nicole Kidman, Lion, Octavia Spencer, Hidden Figures, Michelle Williams, Manchester by the Sea. İlk adayımız Viola Davis. Fences filminde gerçekten harikaydı ve filmin bence en iyisiydi. Birazcık böyle uysal, sakin, böyle iyi niyetli, sevecen bir e, ev hanımını canlandırıyordu. Çok başarılıydı ve özellikle kendisini başka yapımlarda izlediyseniz ne kadar farklı olduğunu görüp daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Diğer bir adayımız Naomie Harris. Moonlight filminde e, uyuşturucu bağımlısı olan ve bu yüzden kafası böyle gidip gelen bir kadını canlandırıyor. Güzel bir oyunculuğu var fakat yer yer ben birazcık fazla ve aşırı bulduğum için çok fazla beğenemedim. Sıradaki adayımız Nicole Kidman. Lion rolünde böyle oldukça anaç, böyle sevecen, e, iyi niyetli bir kadını canlandırıyor ve özellikle film içerisindeki duygusal sahnelerde çok başarılıydı. Yani standart bir Nicole Kidman oyunculuğu vardı karşımızda. Diğer adayımız Octavia Spencer. Kendisi Hidden Figures filminde oldukça kararlı ve e, kötü hissettiğinde bile güçlü durmayı başarabilen bir kadını canlandırıyor. Ve açıkçası filmdeki üç ana kadın karakter içerisinde benim de oyunculuğunu en fazla beğendiğim karakter oldu. Bahsedeceğim son isimse Michelle Williams. Manchester by the Sea'de yine bence çok başarılıydı. E, duygusal, böyle ne yapacağını bilemeyen, e, depresif bir kadın rolündeydi ve çok başarılıydı. Ve ben açıkçası kendisi zaten biraz hak ettiği değeri göremeyen oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Tahminlerim ise şu şekilde. Bu sefer gönlümden geçen isimle ödülü alacağını düşündüğüm isim aynı kişi. O da Viola Davis. E, oyunculuğu gerçekten bu izlenmesi birazcık zor olarak görülebilecek filmde parlıyordu diyebilirim. Ben çok beğendim oyunculuğunu ve ödülü de zaten kendisinin alacağını düşünüyorum. Benim bu seneki Oscar adayı olmuş oyuncular hakkındaki düşüncelerim ve tahminlerim bu şekildeydi. Siz bu dallarda kimin Oscar alacağını düşünüyorsunuz ve size en çok etkileyen oyunculuk hangi oyuncuya aitti? Bunları aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.